Evet, D merkezli çeyrek çember bulunmakta burada. Yarıçapı üç olduğundan dolayı D G'ye de üç yazabiliriz. Aynı şey burada da geçerli. C E'ye de üç yazıyoruz. Karenin bir kenarı altı uzunluğunda olduğundan dolayı A B altı, bu uzunluğunda altı olabilmesi için E B'ye üç. Aynı şekilde G A'ya üç yazılır. G ve E noktalarını birleştirerek kareyi iki eş parçaya bölüyorum. Altta oluşan dikdörtgenin kısa kenarı üç, uzun kenarı altı. Bu iki kenarın çarpımı dikdörtgenin alanını verir. üç çarpı altı on sekiz olarak elde edilir. Dikdörtgenin alanı on sekiz. dörde böldüğümüz zaman köşegenler sayesinde oluşan üçgenlerin alanları bulunur. on sekiz bölü dört sadeleşirse eğer dokuz bölü iki olarak bunların her biri elde edilir. Burası dokuz bölü iki. Bunlar da öyle. Şimdi üstteki taralı bölgeyi de elde edip dokuz bölü iki ile toplayalım. Üstteki taralı bölgeyi bulabilmek için yine dikdörtgenin alanını hesaplayacağız. üç çarpı altı on sekiz. Alanlarını çıkartacağız. Dairenin alan formülü pi r kareydi. Pi çarpı üçün karesi çeyrek daire olduğundan dolayı bölü dört. Aynı şekilde bu da öyle. Pi çarpı üçün karesi bölü dört şeklinde yazılır. üçün karesi dokuz. dokuz pi bölü dört burası. Aynı şekilde dokuz pi bölü dört burası bulundu. iki tane dokuz pi bölü dördün toplamı dokuz pi bölü iki olarak bulunur. Dairelerin alanları toplamı dokuz pi bölü ikidir. Dikdörtgenden daireleri çıkartacaktık. Yani on sekiz eksi dokuz pi bölü iki üstteki taralı bölgenin alanı olur. Bölgede beraberinde eklenirse eğer on sekiz eksi dokuz pi bölü iki artı dokuz bölü iki olarak elde edilmiş olur. Bu iki sayıyı toplarsak iki çarpı on sekiz otuz altı, dokuz daha kırk beş bölü iki eksi dokuz pi bölü iki, dokuz bölü iki parantezine alıyorum son olarak bu ifadeyi. dokuz bölü iki dışarıya çıktığında içeride beş ve pi kalır. dokuz bölü iki çarpı beş eksi pi aradığımız sonuçtur.